Kaldır. Tamam. Evet arkadaşlar, motorumuzu indirdik. Gel böyle. Direksiyon kutumuz sağlam. Klima peteği borularımız, kalorifer borularımız yanık. Ama göğüste fazla bir şey yok. Restoranstan şüpheleniyorum. Belki çalışır. A B S beynimiz burada. Bunda çalışma ihtimali var. Şu an böyle. Buralarda fazla bir şey yok. Sade is olmuş. Çok bir yanık yok. Sadece kulelerde yanıklar var. Oraları güzel temizleyip boyamızı yapacağız. Motorumuzu indirdik. Vinçimizi çek. Vinçimizi karşıya bağladık. Sistem bu arkadaşlar. Kapat.